All the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Turaç. Bugünkü videomuzda kripto para borsalar arasındaki farkları inceleyeceğiz. Bizim bu çeşitli borsalar arasında hangisi bizim için en mantıklı, hangisini kullanmamız gerçekten gerekiyor, hangi işlemleri alıyorsak hangi borsada tutmalıyız ya da nasıl bir planlama yapmalıyız, bunun hakkında bir video olacak. Öncelikle ben bu kripto para borsalarını dört başlık altında inceliyorum. Birincisinden direkt başlayalım videoya. İlk borsa tipimiz yerli borsalar. Genelde Türk yatırımcının yüzde doksan doksan beşi ilk başta böyle başlamıştır kripto para yatırımına. E, yerli borsalarla bunlar Paribu, işte B T C Türk, ondan sonra birkaç bunun muadili daha var. Peki kripto para borsalarının farkı, iyi yanları, kötü yanları neler? İlk başta bununla başlayacağız. Yerli borsaların kötü yanlarını söylemek gerekirse birincisi çok az, çok aşırı az, sığ bir token çeşitliliği var. Atıyorum Binance üzerinde altı yüz yedi yüz token varsa totalde, bu Paribu işte B T C Türk'te kırk elli arasında gidip gelen bir düzeyde ve bu da genelde primini yapmış ve artık çok fazla insanlar arasında laçkalaşmış tokenları listeliyorlar. O yüzden tokenlar buraya gelene kadar zaten çoktan primlemesini ve yükselişini, alçalışını, her şeyini tamamlamış oluyor. Bu bizim için kötü yanları. Diğer bir kötü yanı fazla komisyon ödememiz. E, atıyorum Binance tarafında bu oran binde bir, işte binde iki civarındayken Paribu tarafında bu binde altı, binde yedi civarına ulaşabiliyor. Yani her bin lirada beş lira bir kesinti yaşanıyor. Her aldığınız bin liralık, iki bin liralık için tokenlar. Ee, özellikle Paribu tarafında çok yüksek gerçekten bunlar. Onun haricinde yerli borsaların iyi taraflarına gelecek olursak da en azından Türkiye içinde bir şirketlenme yapısı var. Tabii ki daha önce dolandırılanlar oldu. İşte Thodex kaçtı ama yine siz Türkiye'de yaşadığınız için bir muhatap bulma olasılığınız diğer borsalara, global borsalara göre daha yüksek. O yüzden güvenilirlik açısından da bir tık benim için artıdalar yerli borsalar dediğimiz kısımlar. İkinci olarak da global büyük borsalar var. Bunlar neler? O K X, Coinbase, Binance, F T X vardı bu batmadan önce tabii ki. Şu an söyleyeceğim üç büyük borsa O K X, Binance ve Coinbase'dir. Peki bu borsaları neden kullanmalıyız? Bu borsaların diğer yerli borsalardan ne farkı var? Buna gelecek olursak da çeşitlilik açısından yine ilk tarafla karşılaştırmamız gerekirse çeşitlilik açısından global büyük borsalar bir tık daha dediğimiz gibi fazla. Paribu'da, B T C Türk'te elli altmış token bulunuyorken Binance'da, O K X'te, Coinbase'de bu rakamlar beş yüz, altı yüz hatta yedi yüz sekiz yüz lira dolu gidebiliyor. Peki bunun iyi yanları ve kötü yanları neler? Baktığımız zaman komisyon oranları normal ama güvenilirlik açısından da bir biraz sonra anlatacağımız Çin borsaları, yani küçük büyük dediğimiz borsalardan güvenilirlik açısından bir tık daha iyiler rezerv kaynakları olarak. Lakin dediğim gibi Türk borsalarına göre muhatap bulma olayınız biraz bir tık daha düşebiliyor. Onun haricinde safe, yani güvenli yatırım dediğimiz kısım genelde burada oluyor. Yani diğer taraflara ufak ufak paralar atıyoruz. Lakin paramızın büyük kısmını orada işlem alsak da geri bu borsalarda tutmamız gerekiyor. Güvenilirlik açısından benim için en yüksekte, en top noktada bu şirketler bulunuyor. İlk olarak Coinbase, daha sonra Binance ve O K X gelir benim sıralamamda. Bu tarafı da geçip üçüncü borsalara bakarsak bunlar Çin borsaları olarak geçer, küçük büyük borsalar olarak geçer. Ee, işte güven, güvenilirlik açısından orta seviye diyebiliriz. Altyapıları, site dizaynları hepsi birbirine benzer aplikasyonları. Bunlar KuCoin, Gate nokta i o ve Huobi dediğimiz üç Çin borsası, büyük Çin borsası bulunuyor. Peki bunların diğerlerinden farkı ne? Komisyon tarafına baktığımız zaman bunlar büyük borsalar dediğimiz O K X, Binance, Coinbase'den bir tık daha düşük komisyon oranlarına sahip. Ama güvenilirlik açısından tabii ki diğer büyük borsalar kadar güvenilir borsalar değiller. Bizim için iyi yanı ne peki? Neden biz bu borsaları kullanıyoruz? Bir proje çıktı. Çıkar çıkmaz artık bu Coinbase, Gate nokta i o, Huobi dediğimiz Çin borsaları projeye bakmıyor. Herhangi bir şekilde işte sadece sitesi olması, yatırımcının olması ve içeri bir para yatırılması yeterli bizim bu grup için. Burada listelenme için. Ve on, ondan sonra bu sitelerde listelenen, bu borsalarda listelenebiliyor tokenlar. Listelendikten sonra da eğer gerçekten güzel prim yaparsa ve gerçekten adından söz ettirirse ve projesi gerçekten güzelse global büyük dediğimiz diğer borsalar yavaş yavaş taşınabiliyor. Ha, bizim bu borsaları kullanma amacımız likidite de çok düşük olduğundan, daha market cap'leri yani içerideki para çok düşük olduğundan, projeler yeni tanıtıldığından biz burada aslında mücevher gem dediğimiz yeni çıkmış tokenları arıyoruz ve gerçekten projesi güzel olanlara küçük miktarlar yatırarak çok büyük kar potansiyelleri sağlayabiliyoruz biz burada. Çin borsalarının artı yönleri bunlar. Eksi yönleri olarak da dediğim gibi güvenilirlik açısından çok güvenilir değiller. Dediğim gibi Çin borsaları daha kapalı bir ekonomi içinde yönetildiği için gelip yarın öbür gün yönetilmese bile içeride üç bin beş bin dolar paranız olsa buradan çıkıp Çin'e gidip hakkınızı savunamazsınız. O yüzden benim tavsiyem şudur. Çin borsaları üzerinde KuCoin'de, Gate nokta i o'da, Huobi üzerinde bir token alacaksanız alın bunu ama token alacağınız kadar para atın ve o token'ı alıp orada sadece onu tutun. Diğer paranızın kısmını diğer büyük borsalarda dediğimiz Binance, Coinbase gibi borsalarda tutun. Ve son olarak son borsamız merkeziyetsiz borsa dediğimiz kısımlar. Bunlara Uniswap, SushiSwap, PancakeSwap, binlerce swap sitesi daha sayabiliriz aslında. Peki bu merkeziyetsiz sistem nedir? Merkeziyetsiz sistem dediğimiz herhangi bir şekilde bir borsaya bağlı değiliz. Bu önceki anlattığım üç aşamalı borsaların hepsi merkezi bir borsa. Hepsi de para bir yere toplanıyor ve o havuzdan çeşitli taraflara dağılıyor. Bir merkezi var. E bu merkeziyetsiz borsalar dediğimizde biz sıcak cüzdan dediğimiz MetaMask ya da diğer wallet cüzdanlarını kullanıyoruz.
Burada işlem yapmak için. Ve bu sistemlerin bir güzel yanı az öncekinde anlattığımız komisyonlar, işlem ücretleri borsaya değil, bu içeriye likidite sağlamış, halka likidite sağlayan insanlara gidiyor. O yüzden merkeziyetsiz borsalar komisyon bakımından düşük ve komisyon eğer içeri belli bir likidite sağlarsanız direkt sizin kazanabildiğiniz bir komisyon. Onun haricinde güvenilirlik açısından da bir tık düşük seviyede kalıyor. Çünkü merkeziyetsiz borsalarda token listelemek için herhangi bir şekilde bir likidite çifti oluşturmanız yeterli. Herhangi bir şekilde bir güvenilirlik kriterinden geçmiyor. O yüzden PancakeSwap, SushiSwap, Uniswap bunlar üzerinde işlem alırken aldığımız şeyin kontrat adresine çok fazla önem göstermemiz gerekiyor. Diğer büyük borsalarda buna gerek kalmıyor. İsmini yazıp direkt alabiliyoruz. Ama bu borsalarda çok fazla sahtekarlık dönüyor. İşlem alırken çok dikkatli olmamız gerekiyor. E, paramızı veya hesaplarımızı, bu borsa walletlarımızı hiçbir yere bağlamamamız gerekiyor bu borsalar haricinde. Çünkü sürekli bir çalınma riski söz konusu. Ben şahsen MetaMask'e güvenim var. Lakin diğer wallet'lara çok fazla güvenmiyorum. O yüzden buralarda işlem alacaksak dediğimiz gibi çok dikkatli olunması gerekiyor. Peki iyi yanı nedir? Neden ben bu kadar risk alayım derseniz de dediğim gibi bir token çıkarken, bir coin çıkarken ilk başta Uniswap, PancakeSwap gibi platformlarda çıkıyor. Ondan sonra yavaş yavaş yükselerek Çin borsalarına, ondan sonra yavaş yavaş yükselerek global borsalara doğru bir süreci var bir token çıktığında. O yüzden herhangi bir projeyi çok düşükten yeni çıktığında bile buradan yakalayıp alıp çok ciddi kar potansiyelleri sağlıyoruz ve gerçekten çok yüksek kar potansiyelleri sağlıyor diğer borsalara göre. Diğerinde işte yüzde iki yüz üç yüz olurken bir sabah uyandığınızda yüzde beş binler, altı binler, yedi binler olabilir ama yüzde eksi doksan dokuz nokta doksan dokuz da olabilir. Çünkü çok fazla dolandırıcılık dediğim gibi oluyor bu sistemlerde. Burada önemli kriterler ne tarafta işlem yapacağınız. Eğer vadeli tarafında işlem yapıyorsanız global büyük borsaları tercih etmeniz gerekiyor. Kaldıraç üzerinde bir işlem yapıyorsanız. Çünkü kaldıraçlı ve vadeli işlemlerde işlem yapıyorsanız sizin için birinci öncelik içerideki hacim, ikinci öncelik de komisyon oranları olması gerekiyor. Ama ben hayır işte üç beş tane baba token olsun ben bunları alayım koyayım kenara on yıl sonra bakacağım diyorsanız yine global büyük borsaları kullanabilirsiniz. Hayır ben işte ufak bir param var bunu hızlı yükseltmek istiyorum derseniz de Çin borsaları ve merkeziyetsiz borsaları tercih edebilirsiniz. Bu video bu kadardı. Umarım güzel faydalı bir video olmuştur. Kripto para borsaları hakkında hangisine neden yatırım yapmamız gerekiyor ve bu borsaların işleyişi hakkında konuştuğumuz bir video oldu. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.